Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün tavada yağda balık pişireceğim. Şöyle balıklarımı temizledim. Balıklarım levrek. Temizledim, tuzladım. Şöyle bir de çizik attım balıklarıma. Bu çizikleri balıklar daha iyi pişsin diye. Eğer çizik atmazsam çiğ de kalabilir. Şu büyük çupraya da çizik attım. Şurada daha ufak çupralar var. Onlara atmadım. Onlar istemez. Onlar pişebilir ama büyük balıklar böyle biraz çizmezsem tam pişmezler. Şöyle tavamı göstereyim. Yağımı koydum. İyice kızdırdım. Şimdi balıklarımı atıyorum. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Yağda balık pişirirken ateşin ne kadar yüksek olursa o kadar hem güzel pişer hem çabuk pişer. Ve balıkları koymadan önce de yağı güzelce kızdırmak lazım. Ben balıkları pişirirken hiç unlamıyorum. Unsuz pişiriyorum. Daha güzel oluyor. Bunlar levrek, dalyan balığı oluyor. Balıklarımız böyle. Levrek var, çupra var. Balıkları pişirirken, pişirmeden önce pullarını temizledim. Eğer balıkları mangalda pişirseydim pullarını temizlemeyecektim. Ama levrek balığı yağda daha lezzetli oluyor. Çupra hem yağda güzel oluyor hem mangalda. Çupra ikisinde de güzel oluyor. Bir de balık pişirirken eğer yeriniz varsa dışarıda pişirin. İçeride pişirince bütün evi kokutur. Ben şu an dışarıda pişiriyorum balıklarımı. Şöyle ufak tüpte.
Hemen bayağı bir kızardı bile. Arkadaşlar, balıklarım kızarmaya başladı. Şöyle öbür tarafını çeviriyorum. Evet, balıkları şöyle nar gibi kızartıp çıtır çıtır iki tarafı da kızarınca çıkaracağım. Arkadaşlar, balıklarım kızardı. Şunu göstereyim. Bakın şu kesik attığım yerler nasıl açıldı ve içine kadar yağ geçti. Böyle tam güzel pişiyor balıklar. Şöyle göstereyim. Bakın bu tarafta kızardı. Artık balıklarımı çıkarıyorum. Şöyle. Hepsi kızardılar. Arkadaşlar, bütün balıkları böyle pişireceğim.
Arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi bu turu da pişirdim. Şöyle balıklarım hepsi kızardı. Şimdi hepsini tavadan alıp başka balıklar koyacağım. Şöyle göstereyim. Bunlar pişirdiğimiz balıklar. Ve şöyle şimdi bunların hepsini pişirdikten sonra en son tekrar döneceğim. Arkadaşlar, bu balıklar da pişti. Şöyle. Şöyle göstereyim. Hepsi kızardılar. Arkadaşlar, ben balıklarımı pişirdim. Şöyle masaya koydum hepsini. Tabii balıklar salatasız olmaz. Şöyle yeşil salatamı da yaptım. Balıklar da mis gibi kızardı. Şöyle ekmeğimiz de var. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.